Kazım Karabekir'in Gözüyle Yakın Tarihimiz, İstiklal Savaşı'nın İçyüzü. Mustafa Armağan, Timaş Yayınları. Kazım Karabekir Paşa, İstiklal Savaşı'nın bugüne kadar göz ardı edilen, gösterilmeyen, yazılmayan taraflarını inceliyor. Tarihe yeni bir gözle bakmak isteyenler için muhteşem bir araştırma. Karabekir Paşa'nın askeri ve siyasi hayatında haksızlıklara uğraması yetmiyormuş gibi tarih kitaplarından da emekleri silinmişti. İstiklal Savaşı'nı sanki sadece Mustafa Kemal Paşa yapmış gibi anlatılıyordu. Oysa Karabekir Paşa diyordu ki, onu Anadolu'ya gelmeye ben ikna ettim. Hatta bir ay önce 19 Nisan 1919'da Trabzon'a çıktım. Mustafa Armağan yıllardır susturulmuş olan paşayı konuşturuyor. Onun gözüyle tarihimizi sarsan 4 yılın hikayesini yazıyor.